Çok zeki, çok bilgili bir adam. Hacer'in hamamın önündeki şeylerde o sizin yerler İbiş Efendi'nin üst yanına doğru, Sarustagil'in oraya doğruydu medrese yeri. Orada medrese yeri İbiş Efendi. Tabii sonra bizler yahut da bunun vereseler şeyler İbiş Efendi'nin kızı yok. Oğlu Hacı Mesut var. Hacı Mesut var. Bir de Hacı Mesut'un de oğlu Emin var. Caminin ruhsatını almaya gittiğinde İstanbul'un alimleri diyelim, şeriat bilginleri, hocalar bir mesele tartışıyorlarmış. Anlaşamamışlar, işin içinden çıkamamışlar da. İbiş Efendi'yi de bilmiyorlarmış. Orada geldiğini, caminin ruhsatını almaya geldiğini bilmiyorlarmış. İbiş Efendi'nin kuşağı, büyüyecek kuşağı varmış. Kuşağın altında da tabancası varmış. Toplu tabancalardan tabancası varmış. İbiş Efendi onların alemlerin içinden çıkamadığı işe bir iki kere o öyle değil böyle değil mi yahut şöyle değil mi diye bir iki kere karışmış onların konuşmalarına. Oradan birisi de şey etmiş ki ulan demiş İbiş Efendi'ye, katrancı hoca kesildin başımıza be demiş. İbiş Efendi katran çıkarıymış burada da. Katrancı hoca derlermiş şuna. Katrancı hoca kesildin başımıza demiş. Kendisi olsa gerek demiş o da. Kendisi olsa gerek demiş. Hemen o zaman toparlanmışlar. Tabancanın kulpu herhalde çıkıyormuş dışarıda. Ne bu tabanca belinden oluyor demiş. Bunu taşımak sünnettir, sünnet demiş İbiş Efendi. İbiş Efendi'nin tabii hepiniz duymuşsunuzdur bir Kadir Ağa'nın ekiz çocuğunun sütlerinden karın oğlan bir oğlan bir kızı iki bir gecede oluyor da oğlana karın kadınlar ikisi de sahip çıkıyor. Kimse işin gücünden çıkamazdı. Kadınların sütünü sağmayla bu oğlan bu süt hüküm vermesi var.
Açar bir de kargadan kaçacak.